Ekrem Hocam hoş geldiniz. Bugün size yöneticilerimizden en çok gelen sorulardan birisi olan tahakkuk esaslı ve ödeme esaslı kavramlarını sormak istiyorum. Bunlar nedir hocam? Arasındaki farklar nelerdir? Aydınlatır mısınız bizlere?
Tabii ki hoş bulduk öncelikle. Enes'cim, tahakkuk esaslı, tahakkuk esasına dayanan dediğimiz yöntem olayın gerçekleştiği anda kayıt atılmasıdır. Çok basit bir örnekle hemen açıklarsak, örneğin personel bordroları ay sonunda muhasebeleştirilir. Fakat daha parası ödenmemiş, sonraki aya sarksa bile personele alacak kaydedilir. Dolayısıyla daha para çıkmadan, bankadan bir ödeme yapılmadan bile bir şeyler gidere atılmış olur. Personel ücretleri, SGK primleri gibi. Bunlar ödendiğinde ise oraya olan borçlar, yani personele ya da SGK'ya ya da vergi dairesine olan borçlar kapatılır. Tahakkuk esaslı düzenleme budur. Ödeme esaslı yöntem ise ödemenin yapıldığında giderin ya da işte işlemin yapılması. Aynı örnekten devam edersek ay döndü, ayın birinde maaşları vereceğiz. Daha önce gidere attığımız personel giderlerinden alacaklanan personelin maaşını ayın birinde bankadan ödedik. Burada ikinci kez bir gider oluşmamış oluyor. Yani nakit el değiştiriyor. Nakitin el değiştirmesiyle ödeme esası gerçekleşmiş oluyor. Şimdi burada ikisini de kullanabilirsiniz gider yönteminde. Biliyoruz bazı siteler ödemeleri gerçekleştirdikçe gidere atıyorlar. Bazı siteler ise tahakkuk esaslı yönteme bağlı olarak tahakkukun gerçekleştiğinde gideri oluşturuyorlar. Bunun ikisi de kullanılabilir ama ikisi aynı anda kullanılamaz. Yani ben tahakkuk esaslı sistemi seçtiysem, borçlandırmayı olayın gerçekleştiği anda yapıyorsam ödemeyi yaptığımda bir daha bir şeyleri gidere atmamam lazım. Çünkü olay gerçekleştiğinde tahakkuk fişini oluşturup borç alacakları ve giderleri işlemiş oluyorum. Ödeme esaslı yöntemi seçtiysem de o zaman bir şeyi tahakkuk etmemem lazım. Benden nakit çıktığı anda onu gidere atmam lazım. Yine sizin programınızda her ikisine de uygun olarak raporlamalar yapılıyor, yanlış hatırlamıyorsam.
Kesinlikle hocam, çok doğru söylüyorsunuz. Biz Apsiyon içerisinde bir raporu hem ödeme esaslı hem tahakkuk esaslı olarak kullanıcılarımızın seçimini sunuyoruz. İstedikleri şekilde alabiliyorlar raporları.
Burada benim kullanıcılara tavsiyem şudur. Tahakkuk esaslı yöntemi eğer kullanıyorlarsa, işletme bütçelerini bu ödemelere göre ya da borçlandırmalarını bu ödemelere göre, bu sisteme göre yapıyorlarsa raporlarını genellikle tahakkuk esaslı almaları. Ama ödedikçe gidere atıyorlarsa o zaman da raporlarını ödeme esaslı almalarını öneririm.
Hocam o zaman konudan da kopmadan tek bir cümleyle sizden bir cevap istiyorum. Ben muhasebeyi o zaman tahakkuk esaslı kontrol etmem gerekiyor. Doğru mu anlıyorum?
Genel muhasebe tüm dünyada tahakkuk esaslıdır. Site yönetimlerinin buradaki farkı, isterlerse ödeme esnasında gidere atabilirler.
Teşekkür ederim.
Bunu başka hiçbir muhasebe sisteminde bulamazsınız. Yalnızca site yönetimlerinde.